Evet, herkese merhaba, ben Samet. Bayağı oldu video atmayalı. Ee, sınav haftası başlıyor, o yüzden ders çalışmaya başlıyoruz. Bugün de öğrendim çalışacağım. Böyle saat şu an kaç biliyor musunuz bakalım mı? Saat şu an on ikiye geliyor. Evet, şimdi saat kaç oldu biliyor musunuz? Saat tam olarak on iki buçuk. Ben şu ana kadar ne yaptım onu göstereyim. Yani yarım saat, yarım saat diyeyim ben. Yarım saat kırk dakika arasında ya YouTube'da şey var. Böyle işte Pons'u iyi anlatan, işte içeriklerini, bölümlerini görüyorsunuz umarım, böyle anlatan video vardı. Onu izledim. Ee, bir de bunun nükleusları var. Yani çekirdekleri, işte bölümde bir sürü şey var. Bunu dedim ki A dörde yazacağım. Daha iyi ezberliyorum. Öyle. O zaman yarın görüşürüz. Devamlı oluyor bence şu an. Videoya gece başladık. Yarın görüşürüz. Evet. Herkese yeni bir günden merhaba. Ben dün akşam çalıştık. Şu an saat dokuza geliyor. Evden bir şey koyacağım. Kütüphaneye gideceğiz ama bütün kütüphaneler kapalı diyorlar. Bakacağız. En son artık olmazsa eve geleceğiz. Dün akşam bir ön çalışma yaptım. İşte bugün de gidip böyle bir bakacağım. Genel bir çalışmaya çalışacağım. Çünkü uzun zamandır böyle bir boş bir gün yoktu. Deneyeceğiz bakalım bugün ne olacak. O zaman ben evden şimdi bir şeyler koyacağım. Ondan sonra yola çıkabiliriz. Şimdi dolaptan çıkardım. Saklama kabı nereden bulacağız? İçli köfte koyacağım, evet. Değil mi? Çok şey geldi böyle bir anda içli köfte. Yeni uyandım bu arada. <laughs> Öyle ben bunu ayarlayayım o zaman, yoldayken görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi koydum böyle. Ee, kütüphaneye gideceğiz. Ben güzel kombin yapmaya çalıştım. Yapmaya çalışmadım bu arada. Sabah annemi uyandırmadan ne yapmaya kalk... Annemi uyandırmadan yapmaya çalıştım, evet. Çünkü uyandırma biraz sinirli oluyor. <laughs> Böyle oldu. Evet, o zaman şimdi kütüphaneye girebiliriz. Pist.
Bu arada hava sıcak gözüküyor ya. Soğuk. Cidden soğukmuş ama o kadar soğuk değil. Şimdi <coughs> biraz rahatsız. Şimdi yola çıktık. Ee, bugün ne yapacağız? Bugün bir tane kütüphane bulabilirsek kütüphaneye yerleşeceğiz. Ondan sonra ben nöroanatomi notlarını e, notunu çıkaracağım P D F'lerin. Evet, çalışma vardı orada. Sesim gelmiyor diye burada çekeceğim. Şimdi şey, e, işte P D F'leri falan bitireceğim. Sonra farmakolojiye geçeceğim. Farmakoloji zaten kolay bu arada. Hızlıca bitecek bir ders. Ondan sonra gün sonu böyle he, genel bir tekrar yaparız. Öyle. Eğer kütüphane bulamazsak hiçbirini yapamayacağız. Eve geri dönüp evde çalışacağız. Evet, şu an ışığı arkama alamadım. Böyle oldu. Şimdi böyle oluyor.
Vay canına! Ne diyor bu?
Şimdi kahvaltı yapmaya gidiyoruz değil mi? Netiz bu arada. Evet. Yer bulduk. Bu arada biz kapalı zannettik. Sonra ne oldu biliyor musun? Samiha'ya verdiler küçük böyle kütüphane belediyenin. Orası açıktı, burası açıktır dedik. Ondan sonra ne oldu? Açıktı. Sami burası. Sanki bilmeyen var. <laughs> Böyle. Evet, herkese günaydın. Saçıma bak. Ben Samet. Bugün <clears throat> eee, sizlerle ikinci günüm. Dün fazla video çekemedim. En son kütüphanede çalışıyordum. Sonra zaten video çekemedim. Bugün ikinci günden merhaba diyeyim o zaman. İlk olarak kendime şu an omlet yapacağım. Ondan sonra okula gideceğim. Sesim biraz kısılmış. Evet, ilk omlet yapalım. Sonra okula doğru yol alacağız. Tabii ilk olarak kendimize omlet için kaç tane ayıralım? Dur. Ee, bence iki tane yeterli şu an. Evet, şimdi yerleştireceğiz.
Gerek.
Bu arada bugün geri kalanını da artık diğer yere koyacağız. O zaman omlet yapmaya geçiyoruz. Evet, ilk olarak iki yumurtayı kırıyoruz. Şöyle kabuk düşürmek. İkinci olarak da kıralım. İkinci olarak da kıralım. Şimdi içine biraz ee, pul biber atacağım. Tamam. Biraz tuz katacağız. Bunu güzelce çırpacağız.
Evet, şimdi şey, e, bugün aslında e, bir şey yapmayı planlamıyordum ama sonra sınavların çok az kaldığını hatırlayınca e, bir, yani iki dersin notlarını falan notlarını bitirdim. Yani en azından bütün dersinkini bitireyim. Sınav haftası rahat olayım diye. Öyle. Evet, yemeğimizi yedik. Şimdi okula gidiyoruz. Bir tane mandalina aldım. Evet. Okul dersimiz, okul dersimiz saat on bir buçukta iletişim becerileri var. Saat bir buçukta da şey var sanırım. Klinik bilimler. Öyle. Ondan sonra ders çalışacağım büyük ihtimal. Ben niye buraya bakıyorum, buraya bakmıyorum mesela bilmiyorum. Öyle. Görüşürüz. Evet, şimdi okuldan çıktık. Ee, eve gidiyorum. Evde de devam etmeyi düşünüyorum. Bugün kliniği işte bitireceğim. üç slide falan var. Birincisinin yarısı bitti. İşte onun yarısını bitirmeye diğer ikinci slide'ı bitiririm. Ondan sonra da işte bir tekrar yaparım. Sonra güne devam ederiz. Evet, şimdi otobüsten indik. <clears throat> Tramvaya doğru yürüyoruz. O zaman görüşürüz. Evet, şimdi eve doğru gidiyoruz. Ee, biraz atıştırdıktan sonra derse oturacağım. Büyük ihtimalle ders çalışırken biraz çekerim, sonra kapatırım. Sonra editini yapıp atacağım YouTube'a. O zaman görüşürüz.
Güçlü hem de çevik olan o.
Heyecanlıyım.
Hadi dostum.
Havada yirmi dakika. O iş bende. Havada benden daha rahat olan biri yok.
Evet, şimdi markete gidiyoruz. Marketten birkaç şey alacağız. Ablamız tatlı yapıyor. Canım ablam, seni çok seviyorum. <laughs> Evet, sonra derse oturacağım. Ama bir şey diyeyim mi? Bu en güçlü aslında çok güzel bir şeymiş bu arada. Keşke Türkiye'de böyle bir şey çekilse. Evet, markete gidiyoruz şimdi.
Bum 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 bum. Markete gidiyoruz. Evet. Şu an üstümüzü giydik. Asansör bekliyoruz. Evet. Cüzdan almayı unuttuk. Şimdi gidiyoruz. Umarım eksik bir şey almayız bu arada. Genelde eksik bir şey çok alıyorum. Tek ben mi almıyorum bence. Bayağı eksik alan vardır. Bu arada şapkayı niye taktım bilmiyorum. Yakıştı bence, evet. Markete gidiyoruz. Markette görüşürüz. Evet, şimdi markete geldik. Marketten ilk süt alacağız. Sütler neredeydi? Sütler burada. Bir tane süt alıyoruz. Evet. Bir şey diyeceğim. Bizimkilerin istediği şey burada yok.
Ömer beni kızdırıyorsun, yanımdan ayrılıyorsun. Neredesin?
Bunlar değil. Bu markette yok. Büyük ihtimal başka yerden alacağız. Evet. Oğlum burada bayağı çeşit varmış. Burada yok. Başka yerden alacağız. Bu arada gittik ama sıra bayağı vardı. Sıra bayağı uzun olduğundan dolayı da gerek duymadım. Alacağım şey iki üç taneydi. Yani iki metreden üç metre sıra vardı. Gerek yok. Başka yere gidiyoruz. Evet, bulduk arkadaşlar sonunda. Son yerde bulduk. Umudum yoktu ama cidden buldum bu arada. <laughs> Evet, şifreye girelim. Evet, şimdi gidiyoruz. Aldık ve saat şu an yediye geliyor herhalde. Yarın cuma günü güzel bir gün, hayırlı bir gün. Derslerimiz yarın yoğun mu? O kadar yoğun değil ama ders çalışmak için çok iyi bir gün. Çünkü e, lab dersimiz var. Lab dersinde de nöroanatomiyi çok güzel tekrar edebiliriz. Evet arkadaşlar, şu an saat sekize geliyor ve bizim videomuz da buraya kadardı. Kendinize çok iyi bakın. O zaman görüşmek üzere.